Bonbil T V'den herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizler için Survivor iki bin yirminin en güzel beş kadın yarışmacısını derledik. İlk beşte kimler var? İlk sırayı kim aldı? Tüm detaylar videomuzda. İyi seyirler. Arkadaşlar, bu sonuçlar YouTube abonelerimizin oylarıyla belirlenmiştir. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. beş numara Gizem Birdal. Survivor iki bin yirmide gönüllüler takımında yer alan Gizem Birdal beş Ağustos bin dokuz yüz doksan iki İstanbul doğumlu. on yaşında Bakırköy Spor Kulübü'nde basketbola başlayan Birdal yirmi dört yaşına kadar aktif basketbol oynamış. İstanbul Aydın Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okudu. Üniversiteden sonra Kocamın Ailesi dizisinde otuz bölüm yer aldı. Bunun dışında birkaç reklam projesinde de oynamış. dört numara Aşkın Burçe Tunay iki bin yılında doğmuştur. İstanbul Akademik Jimnastik Spor Kulübü sporcusu Aşkın Burçe Tunay, Mersin'de düzenlenen Trampolin Jimnastik Türkiye Şampiyonası'nda birinci ve ikinci seride başarısı ile Türkiye şampiyonu olmuştur. Güzel yarışmacı listemizin dördüncü sırasında yer alıyor. üç numara Nisa Bölükbaşı iki Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Prag'da doğdu. sekiz yaşında profesyonel olarak tenis, single ve çiftler oynamaya başladı. Prag'da tenis kulübü Cibulka'da on beş yıl oynadı. Daha sonra voleybol oynamaya başladı. iki bin on sekizde Çek Cumhuriyeti'nde U yirmi kategorisinde ikincilik elde etti. iki bin on sekizde mimarlık okumaya başladı ve bu yüzden voleybolu da bırakmak zorunda kaldı. Hobi olarak snowboard, bisiklet, kış ve yaz pateni yapan yarışmacı listemizin üçüncü sırasında yer alıyor. iki numara Evrim Keklik. Survivor iki bin yirmi gönüllüler takımı yarışmacıları arasında yer alan güzel sporcu Evrim Keklik listemizin ikinci sırasında yer aldı. yirmi dokuz yaşında ve İstanbul'da doğdu. Fenerbahçe ve Galatasaray'da voleybol oynadı. Sakatlıktan dolayı voleybola ara vermek zorunda kaldı. Bu sırada Ankara Gazi Üniversitesi Besyo bölümünde eğitimine devam etti. iki bin on yedi yılında sualtı hokeyine başladı ve hala bu spor ile ilgilenmektedir. Ve bir numara Aycan Yanat, milli futbolcu. Aycan Yanat yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Almanya Nürnberg'de doğdu. Ülkemizin A milli kadın futbol takımında forma giyen sporcu forvet mevkisinde oynuyor. Güzelliğiyle dikkat çeken genç futbolcu futbola Nürnberg'de başlamış ve daha sonra Köln'de devam etmiştir. Kullanıcı oylarıyla listemizin ilk sırasında yer alıyor. Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.